Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da LTE sorunu nasıl çözümlenir, nasıl giderilir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Eğer LTE teknolojisi ile Türk Telekom'da cihazınızı kullanıyorsanız ve LTE'de sorun yaşıyorsanız mutlaka sim kartınızı çıkartıp tekrar takın. Ardından cihazınızı kapatıp açın. 444 1444 Türk Telekom müşteri hizmetlerinden cihazınızın internet ayarlarının yapılandırılmasını isteyin. Tüm bu işlemleri yaptığınızda siz de Türk Telekom'daki LTE sorundan 4G 4.5G sorundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.